Şeref verdiniz.
Arkada ben varım abi.
Çok memnun oldum. Hayırlı cumalarınız olsun. Eşim. Sağ olun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim. Şurayı açalım arkadaşlar.
Restorasyona başlayacağız. Bizim hastane caddemizde bu geldiğiniz caddeyle birlikte bir projemiz var. Çok da güzel bir proje olacak. Başkanım size birazcık ondan bahsedecek ve görselleri göreceksiniz.
İzleyelim. Hem ben size biraz bahsedeyim. Geçmiş yüzyılı anlatacağız. Geçmiş yüzyılda hem geçmişimizi geleceğimize yapılmış bu.
Başkanım burası 1900-1910 arasında. Bunlar bizim
Halkımız, vatandaşımız çok önemli.
Keşan'ın eski fotoğraflarından Hafızamızdaki Keşan isimli bir sergi yaptık. Kunduracılar Çarşısı'nda daha sonra göreceksiniz.
Gel hocam. Gel.
Keşanlılar buna da çok sahip çıktılar. Herkes gelip burada fotoğraflarda kendisini bulmaya çalıştı. <laughs> Bulanlar da oldu. Eski fotoğrafları da topluyoruz tabii ki.
Mesela bunun gibi böyle tabii hepsi de mümkün olmayabilir ama tarih bayağı
Burası taşlar malum. Burası eski durmuyor.
Hayır efendim.
Çok güzel iki bu.
Bu Ticaret Odası'nın arşivinden aldıklarımız. Böyle okul topluluklarımız Vakıf İlkokulu. Bu da eski hastane malzemelerimiz var. Bunları da sevgili doktorumuz yaşayan bir müze hayal ettiğimiz için bazı şeyleri de senaryolarla anlatmayı tercih ediyoruz. Bu hastane binasında bir hastane odasında
Okul nedeniyle normal günümüzün taşını döşemişler yere. Günümüzün boyası.
Hanımefendi şöyle böyle gelin.
Burada bir fotoğraf alalım, yürüyelim gitsin. Çok memnun oluruz. Yani 600 adam.
Tamam abi.
Çekiyoruz başkanım buradayız. Evet, çekiyoruz buradayız efendim. Çekiyoruz.
Onlar da bu caddede oturuyor.
Arkadaşlar şu ön tarafı biraz açalım arkadaşlar.
20-30 yıllık bina.
Beyefendi.
Yunanistan hattından işte bütün Keşan'ımızı trafiğe kapalı mı? Trafiğe kapalı, tek yönlü. 10 yıl önce projesi yapılmış, küçük kalmış. Şimdi
Başkanım. Başkanım biraz da geriden alalım da tam şey biraz çıkabilir miyiz arkadaş?
biraz geriden alıp geziyoruz.
Var. Başka zaman geliriz biz. İnşallah. Ben de çok memnunum. Hayırlı işler.
Gayet görüşürüz.
Başkanım hoş geldiniz.
Öyle bir konsept oluşturduk, bitirdik. Soldan ama
Biraz daha geri git abi. Çok şey yapmış.
birim müdürlerimiz, dini bayramlarımız, törenlerimiz, festivallerimiz, her türlü etkinliklerimizin Keşan'da yapılacağı.
Çekiyoruz başkanım. Çekiyoruz başkanım.
Evet başkanım.
Çekiyoruz efendim. Çekiyoruz efendim.
Arkadaşlar hazır olun. Yavuz sabitteyiz. Koronavirüs aşısı Türkiye çapında uygulanmaya başlandı.
Evet.
Neredeyse 300 bine, yaklaşık olarak 300 bin kişiye uygulandı.
Evet.
Siz de aşı olacak mısınız? Siyasi liderler yavaş yavaş oluyor.
Tabii. Şimdi Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca akşam beni de aradı.
Hı hı.
İnşallah Ankara'ya döndükten sonra önümüzdeki hafta onu planlayacağız arkadaşlarımız irtibat halinde. Tabii yani Sayın Cumhurbaşkanımızın aşı olması, bizim ve diğer mecliste siyasi partilerin genel başkanlarının aşı olmasının şöyle bir faydası var. Aşı konusunda sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada uyandırılmaya çalışılan biraz kafa karışıkları, tereddütler var. Bunlar aslında doğru değil. Hem uzmanlarımız bunu açıklıyorlar. Aşının yapılan bütün çalışmalar onu gösteriyor ki koruyuculuk bakımından, salgını etkisini azaltma bakımından büyük faydaları var. Buna dair tespitler var. Çok az bir fayda olmuş olsa bile bunu bile dikkate almamız lazım. Bütün dünyada yaşanan salgının etkilerini hepimiz görüyoruz. Faydalı olduğu konusunda hiçbir tereddüt yok. Ha, bu az mıdır, çok mudur? Onu zaman içerisinde göreceğiz. Zararı var mı? Zararı yok. Bunu uzmanlarımız, doktorlarımız da söylüyor.
Bunu bizzat fiilen göstermek için başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün herkes bu konuda adım atmalı. Vatandaşlarımızı bu konuda yönlendirme ve teşvik için bunun faydası olacağını düşünüyorum.
Keşan'la ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim? Gezdim gördüm birisi olarak.
Evet, biliyorsunuz ben Tekirdağlıyım. Trakya'da Tekirdağ, Edirne, Malkara, Keşan farkları yok. Biz hepimiz Trakya'nın çocuğuyuz. Zaman zaman ben Edirne'ye gidiyoruz. Keşan'a da uzun zamandır bir planlamamız vardı gelmek için. Ama salgın şartları biraz ertelememize sebebiyet verdi. Ama bu süreçte devam ediyor. Dolayısıyla bitmesini beklemek biraz bizi geciktirecek diye geldim. Gerek Keşan'ımızı gezdik, başkanımızdan bilgi aldık, projeleriyle ilgili, yaptığı çalışmalarla ilgili. Yapabileceğimiz bir katkımız olursa bunları tabii ki hep beraber takip edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Keşan bizim memleketimiz. Burada evimizdeyiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.